Her yaz tatilinde köyümüze giderdim. Ekin ve hasat işlerine yardım edip hem tatilimi yapmış, hem de boş durmamış oluyordum. O zamanlar cinlere ve büyüye acayip ilgi duyup araştırmalar yapıyordum. Her gün dışarıda çardakta yatardım. Yine bir gün dışarıda çardakta yatıyordum. Köpeğin havlamasıyla uyandım. Sanki birisi köpeği taşlıyor, onu sinir ediyormuş gibiydi. Kalktım, köpeğin bağlı olduğu yere doğru gittim. Köpeğin kulübesinde köşeye geçmiş bir şekilde bana bakıp hırlıyordu. Yanına gittim, biraz sevdim. Sakinleştikten sonra tekrar yatmaya geldim. Ben tam uykuya dalacakken köpeğim gene delirmiş gibi havlamaya başladı. Ben sürekli av yaptığımdan tüfeğim yanımdaydı. Tekrar gittim köpeğin yanına ve köpek yine köşeye geçmiş hırlıyordu. Sanki bir şey onu korkutuyordu. Köpek sustu, yatmaya geri geldim ve başımı yastığa koyduğumda çardağın altındaki ormanlıktan garip bir ses gelmeye başladı. Sanki çocuk ağlaması gibi gittikçe çoğalıyor ve beni uyutmuyordu. Yataktan kalkıp fenerle ormanın içine bakmaya çalıştım ama bir şey göremedim. Evin kapısını çalıp yengemi uyandırdım ve bana mermi vermesini istedim. Tüfeğimde sadece üç mermim vardı. Yengem ne oldu, ne mermisi, bu saatte ne yapacaksın mermiyi dedi. Ben de aşağıdan tuhaf sesler geliyor dedim. Beni uyutmuyor diye yengem, hani ses diye sordu. Gel sen de dinle dedim ve o da duydu. Sesleri bir elimde fener, diğer elimde tüfek ormanın içine doğru gittim. Sesin geldiği yöne doğru gittim ama ben sese yaklaştıkça sesin benden uzaklaştığını hissettim. Sanki ses kaçıyor, ben onu takip ediyorum gibi. Sonra evden çok uzaklaştığımı hissettim. Korktum, ürperdim, geri döndüm. Eve geldiğimde yengem sen neden yukarı doğru gittin dedi. Ben de ses sürekli yukarı doğru gittiğini söyledim. Yengem bana baktı, sesin bir yere gittiği yok, sürekli aynı yerden geliyor dedi. Sen boş yere yukarı doğru gittin dedi. Ürperdim ama sinirlenmiştim de tekrar gideceğimi söyledim ve tekrar gittim sese doğru. O garip ses, ağlamaklı bir ses yine aynı şekilde beni kendine çekiyor, beni evden uzaklaştırıyordu. Ve inat ettim, sesin geldiği yöne doğru devam ettim ve beni evimizden çok uzak olan bir mağaraya doğru götürdü. Korkup ürperdim. Ne yapıyorsun dedim kendi kendime. Tüfeğimi çekip senin istediğini yapmayacağım deyip sesin geldiği yere, yani mağaraya doğru ateş ettim. Ve ses kesildi. Bitti dedim içimden, eve geri döndüm. Yengem bana sen yine boşa gittin yukarı, sen giderken ses yine aşağıdan geliyordu dedi. Ürperdim yine ama ses kesilmişti artık. Sen git ben de yatayım artık dedim. Ve uyumaya çalışıyordum. O ses tekrar başladı. Yengem gelip bunlar seni bugün dışarıda uyutmayacaklar. Bugün geç içeride uyu dedi. Ve ben de öyle yaptım. Ve bu benim için daha başlangıçtı.